Yüzyıllar önce Hindistan'da kendilerine Roman diyen bir kabile yaşardı. Romanca Romani konuşurlardı. Şeflerinin küçük bir oğlu vardı. Adı Çen, yörenin kralının bir gün bir kızı oldu. Kahinler ülkenin bir gün istilaya uğrayacağını ve gelenlerin kralın kızını öldüreceğini söylediler. Kral kızını kurtarmak için bir çare buldu. Gan adını verdiği küçük kızı Roman şefine emanet etti. Bunu kendi kızın ilan et, öyle büyüt. Senin değil, kralın kızı olduğunu sadece sen, karın ve ben bileceğiz dünyada, başka kimse bilmeyecek diye yemin ettirdi. Çen ve Gan birlikte büyüdüler. Çen evlenme yaşına geldi ama kendisine gösterilen dünya güzeli kızların hiçbirini beğenmedi. Garip bir hisle kız kardeşi bildiği Gan'a yakın hissetti hep kendini. Oğlunun sararıp solduğunu gören annesi işin iç yüzünü anlayınca yeminini bozdu ve Çen'e Gan'la evlenebilirsin çünkü o senin kardeşin değil dedi. Çen, Gan'la evlenince Romanlar ikiye bölündü. Bu sırada kahinlerin dediği de olmuş, Makedonyalı İskender'in orduları Hindistan'ı istila etmişlerdi. Romanların Çen ve Gan'ı destekleyenleri onların peşine takılıp ülkeyi terk ettiler. Kendilerine de Çengan dediler. Kahinler istiladan sorumlu tuttukları Çenganları lanetlediler. Aynı yerde iki gece üst üste uyuyamayın, aynı kuyunun suyunu iki defa içemeyin, aynı nehri iki defa geçemeyin dediler. Göçebe Çenganlar önce Mısır'a yerleşti. Orayı da Araplar istila edince bu defa Ermenistan'a göçtüler ve biz Mısır'dan geldik dediler. Mısır, Egypt diye bilinirdi, Egypt diye okunur. Bu yüzden gelenlere Mısırlı anlamına Cipsi, Gipsi dedi Ermeniler. Orada da rahat edemediler ve sonunda Osmanlı İmparatorluğu'na taşındılar ve Osmanlılarla birlikte Rumeli'ye, en başta da Macaristan'a dağıldılar. Sonra Avrupa'nın tümüne yayıldılar, İspanya'da efsane oldular. Çengan adı Çingen, Çingene, Çigan, Zigan diye kullanılır oldu.